Herkese selam efendim. Videoma hoş geldiniz. Gibi Gibi Durumlar adlı serimizin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bayağıdır da motovlog çekmiyordum. İyi oldu, ben de özlemişim. Havalar da malum çok çok güzel gidiyor. Ama havaların iyi gidiyor olması iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Onu pek kestiremiyorum. Niye diyeceksiniz? Şimdi birkaç gündür işlerim dolayısıyla Eminönü, Osman Bey, Beyoğlu falan oralarda böyle bir fazla vakit geçirdim. E malum orası da hani trafiğiyle ünlü yerler olduğu için ulaşım çok zor. Hadi trafiği geçtiniz, park yeri bulmak neredeyse imkansız. Saatlik otoparklar üç yüz lira dört yüz lira istiyor falan. Motosiklet bakıyorum gitgide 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 yaygınlaşıyor artık böyle. Özellikle bu Eminönü tarafında falan. Esnaflar hani adamın cebinde parası pulu var. Hani binse Volvo'nun en üst kasasına binecek falan. Ama adam motorla geliyor gidiyor işe. Niye? Çünkü trafik var. Bir, park yeri problem. İki. Hani motosiklet sektörü gitgide büyüyor. Bu güzel bir şey aslında. Hani motosiklet sektörün, kültürün büyümesi güzel bir şey abi. Ama şu var, insanlar özellikle yaz havalarının verdiği rehavetle ya abi zaten scooter biniyoruz, hani ya zaten hani Eminönü'nden Beyoğlu'na gidiyoruz falan tarzında yaklaşımlarla ekipman giymiyorlar abi. Hele ki böyle business tayfa, işte bankada, ofiste veya kuyumcuda, şurada burada çalışan şıkır şıkır keten pantolonları giyiyorlar. Ayaklarına böyle bez ayakkabılar, spor ayakkabılar, efendim gömlekle, tişörtle püfür püfür biniyorlar. Adamlar, kadınlar, kızlar, herkesler yani. Ekipman kullanımı çok az ya da sadece kask. Abi kask takıyoruz. Oğlum onu da tak zaten bir zahmet yani. Hani bu ekipman kültürünün, motosiklet kültürünün gelişimiyle ilgili maalesef ki yol kat edemiyoruz. Ya abi zaten kısa mesafe gideceğiz. Evle iş arası üç kilometre falan tarzında yaklaşımlar. Ya arkadaşlar, kaza istatistiklerine bakıldığında zaten kazaların birçoğu konfor alanı dediğimiz bu evinizin, işinizin iki buçuk kilometre çapında gerçekleşiyor. Yani adam ya evime vardım ya işime vardım kafasıyla dikkat dağılıyor. İşte bir an önce varayım, üstümü başımı çıkarayım, işime gücüme bakayım, sevdiklerime kavuşayım kafasıyla bu sefer hani kaza oranları artıyor abi. O yüzden ya abi bir sokak aşağıdaydı, iki sokak yukarıdaydı, bunu ben kabul etmiyorum. Daha geçenlerde gözümle şahit oldum. Gençten bir çocuk arkasına kızını da almış. Neyse bindiler motora, ekipman yok, kask yok, çocuk terlikle, şortla, kız keza öyle. Abi çocuk disk kilidini unutmuş üzerinde, gazı bir çekti, lap diye sola devrildiler. Hemen koştum falan. Allah'tan hani bir şey olmadı kıza da çocuğa da. Hani bir şey olmadı dediğim kollar kanadı, diz, ayak kemiği, şu bu. Hani fiziksel olarak çocuk zarar gördü yani. Allah'tan kız çocuğun üstüne devrildi de fazla bir şey olmadı yani. Ya dedik kardeş hani ekipman, abi dedi iki sokak yukarıya parka gidiyorduk falan.
Ya abi iki sokağa bir sokağa yok. Bunlar her zaman her yerde olabilecek şeyler. Asfalt yanığı hiçbir şeye benzemez. Hani bırak düşerken adamın kolu bacağı zarar gördü, sürerken olsa Allah korusun yani. yirmi kilometrenin üzerinde kasksız yapacağınız her sürüşte ölüm riski var arkadaşlar. Ya abi kafamı vurmadım, bir şey olmadı, kolumun üstüne düştüm. Ya ya gittin kaldırıma vurdun abi kafayı, ne olacak? Allah korusun. Tamam, burada oturup size kötüyü çağırmak istemiyorum ama hani yaz günü bunlara dikkat edilmeli diye düşünüyorum. Yani beni de deli şey yapmadı abi yani motor sürmeyi de biliyorum yani, bilmiyor değilim. Ama gel gör ki hani botuma kadar, eldivenime kadar her şeyimi tam takım giyiyorum abi. Canım kıymetli benim. Ben düşüp bir yerimi kırsam bana kim bakacak? O yüzden hani bunlar önem verdiğimiz şeyler. Siz de lütfen önem verin. Evet biliyorum ekipmanlar çok pahalı. Her şey inanılmaz pahalı. Ama abi yani yapacak bir şey yok. Hani bu bir hobi ya. Tamam, ulaşım amacı olarak da kullanıyorsunuz biliyorum ama hani dalgıç kıyafeti gibi düşünün. Ya yok ben tüpe verecek param yok, tüpsüz dalacağım <laughs> diyor musun? Demiyorsun yani. Onun gibi düşünün biraz. Bir de bu hani ekipmanlar bizi mitril zırhta değil abi, ölümsüz yapmıyor yani bu arada. Hani bazen bana soruyorlar abi bu kask beni korur mu? Kardeş diyorum hani kaçla düşmeyi düşünüyorsun? Korur ama <laughs> hani iki yüzde düştüğünde korur mu ben bilemem. Veya abi bu kevlar pantolonlar hani düştüğümüzde bizi koruyor mu bilmiyorum vallahi, hiç düşüp denemedim. Denemeye de niyetim yok ama hasarı azaltacağı kesin. Hani normal bir kot pantolonla, bir şortla, efendim bir tight'la, şununla bununla, tişörtle düşeceğinizden çok daha hasarı azaltacaktır. Ama bizi asla ölümsüz yapmıyor, bunu unutmayalım. Mümkün mertebe hani bütçemizin el verdiği en iyi ekipmanları alalım abi. beş bin liralık kaskla kırk beş bin liralık kask sizi aynı oranda korumaz. Hani tamam hani geliriniz düşük olabilir, anlıyorum, hani kıt kanaat taksitle falan alıyorsunuz. Ya geçen bir arkadaşım arıyor. Hani okumuş, etmiş, kariyerli, hani işinde gücünde çoluk çocuğu olan, evi barkı parası pulu olan da bir arkadaşım biliyorum. Bana bir kask atmış, diyor ki ya beş bin liraya kask var kanka, ne diyorsun? Scooter'da bineceğim zaten, alayım mı? La oğlum dedim, manyak mısın? Yani git Arai al, Shoei al, işte en azından H J C'nin olan bir şey al. Yani adı sanı belli değil. Hani niye? Neden yani? Bu kadar mı kafanın kıymeti yok? E zaten scooter'da biniyorum. Oğlum scooter'da biniyorsun da bu scooter'da gazı çektin mi yüz yüz yirmi yapıyor yani. Nasıl olacak? Hani scooter olunca her şey böyle bir masumane oluyormuş gibi geliyor. Hani biliyorsunuz elli C C'likler falan B sınıfıyla kullanıldığı için hani dedim ya Beyoğlu'nda Eminönü'nde Kurtuluş'tayım diye. Abi herkesin altında scooter. Ya scooter ne olacak yani, fıt fıt gazı çekiyoruz gidiyor, freni çekiyoruz duruyor. Arkadaşlar hani scooter'dakiler kaza yapmıyor mu zannediyorsunuz? Ya da scooter'la düştüğün zaman yerde sürüklenmiyor musun zannediyorsun yani?
Ya ne olur bunlara bak, dikkat edin yani. Hani bilmiş bilmiş konuşuyorum ama hani niye konuşuyorum? Biz de salak gibi zamanında düştük kalktık. Bizim zamanımızda yani motora binerken bunları anlatanlar yoktu abi. Vardıysa da biz tanımıyorduk. Böyle sosyal medyadan, YouTube'dan, YouTube'dan hani böyle şeyler yoktu zaten. Ulaşma şansımız da yoktu. Bir rahmetli Barkın abi işte o da iki bin on üçlerde falan başladı bu işe. E biz o zamana kadar zaten düşeceğimiz <laughs> kadar düşmüştük yani. Hani nasihat alacağımız yeri artık aşmıştık yani, anlatabiliyor muyum? Hani sizden ricam abi. Scooter'mış, ellilikmiş abi, evden işe bir kilometre bir sokak alttan dönüp geleceğim falan, bunları bahane etmeyin abi kendinize. Hani yazın bak turist sayısı fazla, işte sağdan soldan insanlar geliyor, gurbetçiler geliyor, turistler geliyor, trafik kalabalık, her şey, herkes bir yerlere gitmeye çalışıyor falan. Motosiklet kullanımı gün geçtikçe artıyor. Hani o gün bir ehliyet kursu olan arkadaşımın yanına gittim. Vallahi dedi iki yüz kontenjan her ay motosiklete ayırdık. Ona rağmen hani yetmiyor diyor. Çok fazla ehliyet talebi var. Niye? Çünkü bugün en kötü şu ayarda bir araba bir milyonun üstünde. Hani motorlar bile, hani scooterlar, X-Max'ler, Forza'lar bile üç yüz küsür bin lirayken hani zaten insanlar arabadan ümidi kesmişler. Ne oluyor? Motosiklete yöneliyor. Ayağımızı yerden kessin. Ama bu gidişle Tayland'a, Bali'ye, Hindistan'a dönersek çok yazık abi. Çok acı yani. Bazen o hani Instagram'da falan denk geliyorsunuzdur. Böyle kırmızı ışık bir yanıyor. Oradan motor giriyor, buradan motor çıkıyor. O onu eziyor, onu geçiyor falan filan. Abi oraya doğru gitmeyelim lütfen ya. Tamam, ülkemizde trafik kuralları çok şıkır şıkır işlemiyor. Farkındayım. Kimse ışığa, tabelaya, şeridine, işte yol önceliğine falan dikkat etmiyor ama hani oraya doğru da gitmeyelim abi. Ama bu gidişat onu gösteriyor yani. Maalesef öyle. Hani bir de piyasada da antipati uyandırıyoruz bu sefer. Hani dün <laughs> Instagram'da gördüm, bir tane çocuk var böyle içerik üretiyor. Tatlı da bir çocuk. Hani motorcu haklı, motorcu haksız davası, herif yatağında yatıyor. Motorla böyle yatağa kadar yanaşmış, kornaya <laughs> basıyor, çocuk zıplıyor. Ne yapıyorsun lan falan filan. Altına hemen şey, yani espri mahiyetinde motorcu bence haklı falan. Artık yani dalga geçiyorlar yani, şimdi o kelimeyi kullanmak istemedim de sürekli, çünkü böyle bir hani aa, sen geçtin ben geçtin, önüme kırdım, ben haklıyım sen haksızsın. Yani böyle şeyleri yapmayalım abi. Yani hakkımızı, hukukumuzu, şeridimizi, yolumuzu, önceliğimizi bilelim. Nerede duracağımızı bilelim, nerede gideceğimizi bilelim. Mutlu, huzurlu bu alete binelim abi. Yoksa işler boka sarıyor yani amiyane tabirle. Hani umarım anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Umarım aranızdan bir kişide bile bir farkındalık uyandırabilirsem benim için ne mutlu ya. Yazık abi, bunun üstünde yaptığımız hatanın bedelini biz ödüyoruz. Bırak başkaları...
Başka, ah bak gördün mü? Vatandaş yüzle gidiyor, kafasında kask yok abi. Nasıl olacak? Yüzle düştüğün zaman Allah korusun kaç metre sürükleneceksin. Allah akıl fikir versin diyelim. Bunlar hani çok şakaya alınacak şeyler değil abi. Çünkü hani biliyorsunuz biz bu işlerin içinde olduğumuz için birçok insanla temas ediyoruz. Çok bana hastanelerden fotoğraflar, videolar geliyor. Abi işte şu oldu, bu oldu, motoru kırdık, bacağı kırdık. Hani ben şahit olduğum şeyleri anlatıyorum size. Götümden uydurmuyorum bunları. Çevremde de görüyorum. Yakın arkadaşlarımda da görüyorum. Hani yaz geldi mi abi böyle bir rehavet çöküyor maalesef. Abi ne olacak zaten hani scooter. Abi zaten evden işe, işten eve gidiyoruz falan tarzında yaklaşımlar. Bunları lütfen yapmayın. Evet, konumuz da hemen hemen bu kadardı. Umarım hani bir şeyler izah edebilmişimdir. Sizin de konuyla alakalı fikirleriniz varsa lütfen aşağı bırakmaktan çekinmeyin abi. Ve mümkün olduğunca bu videoyu böyle hani gerçekten şu arkadaşımız gibi şortla, terlikle, efendim tişörtle kullanan arkadaşlarınız varsa farkında olması açısından paylaşın abi, onlara gönderin. Bir uyarı mahiyetinde olsun. Sesimizi insanlara duyuralım. Evet, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna da basmayı ihmal etmeyin lütfen arkadaşlar. Hype'lama imkanınız varsa da hype'larsanız bana destek olmuş olursunuz. Abi yok biz daha da fazla destek olmak istiyorum diyenleriniz katıl üyeliklerimize bakabilirler. İzlediğiniz için teşekkürler efendim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.